bin dokuz yüz altmış dokuz yılında üretildi, bin dokuz yüz yetmiş birde Türkiye'ye geldi. C yüz altmış Transall nakliye uçaklarından Türkiye'nin elinde on altı tane var. Kısa pistlere rahat inip kalkabilmesi, havada yaklaşık on bir saat kalabilmesi ve sağlamlığıyla gerçek bir efsane C yüz altmış Transallar. Almanya'nın bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ürettiği bu uçaklar bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine girdi. Kayseri'deki iki yüz yirmi birinci Filo emrinde görev yapan C yüz altmış Transall uçakları üç yıl önce toplam iki yüz yirmi bir bin saatlik uçuş süresine ulaştı. Uçaklar bin dokuz yüz yetmiş dört yılındaki Kıbrıs Barış Harekatı'na da katıldı. Yani onlar birer Kıbrıs gazisi. Gazi uçaklar depremde ve pek çok doğal afet sırasında yüzlerce yaralıyı hastaneye yetiştirdi. Gazi Transallardan otuz üç kuyruk numaralı olanı bir süre önce Türk Yıldızları Hava Akrobasi Timi'nin renk ve sembolleriyle boyandı. Son olarak Genelkurmay Başkanlığı'nca NATO karargahına düzenlenen basın turu kapsamında basın mensuplarını Brüksel'e götürüp getirdi. Geleceğin büyük nakliye uçağı A dört yüz M projesi kapsamında Türkiye'ye on adet yeni uçak gelecek. Bu uçaklar gelince Gazi Transallar emekliye ayrılacak, ancak hikayeleri uzun yıllar bir efsane gibi dilden dile dolaşacak.